Merhaba çocuklar. Bugün size e, Türkçe kitabımızdan yüz elli üç ve yüz elli dördüncü sayfaları ödev vermiştim. Şimdi bu sayfaları isterseniz birlikte cevaplayalım. yüz elli üçüncü sayfada Yangın adlı bir şiirimiz var. E, siz ödevi, ödevinizi yaparken bu şiiri üç defa okumanız gerekiyor. üç, üç defa okuduktan sonra e, dikte yaparak bakmadan Türkçe e, defterinize yazmanız lazım. Tabi bu arada e, burada belirttiği gibi resmi boyamayı da unutmayalım. Şimdi isterseniz ben şiiri size okuyayım. Yangın. Bir küçük kıvılcım alevleri hazırlar. Dikkatsizlik sonunda çıkar bütün yangınlar. Ocakta yemek kalmaz, elektrikle oynama. Hep böyle yanlış işler neden olur yangına. Sönmeyen bir sigara neden olur yangına. En büyük düşmanlıktır bu güzelim vatana. Yangın şakaya gelmez. Dikkat edin çocuklar. Bir kıvılcım yüzünden yanabilir ocaklar. Hülya Özer. Evet, birinci soruya bakalım. Şaire göre yangınlar niçin çıkar? Ee, bakın birinci dörtlüğe baktığımızda dikkatsizlik sonunda çıkar bütün yangınlar demiş. Hemen yazalım. Şöyle. Dikkatsizlik sonucunda çıkar. Evet, sonuna da nokta koymayı unutmayalım. İkinci soruya bakalım. Elektrikle oynamak neye sebep olabilir? Ee, hemen çocuklar ikinci dörtlüğe bakacak olursak. Ocakta yemek kalmaz, elektrikle oynama, hep böyle yanlış işler neden olur yangına. Elektrikle oynamak neye sebep olabilir? Hemen yazalım. Yangına sebep olabilir. Evet, üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yangına sebep olmaz? A. Kibrit, B. Çakmak, C. E, vazo. E, kibritle çakmak yangına sebep olabilir ama vazo yangına sebep olmaz. İşaretleyelim. Cevabımız C şıkkı. Arka sayfaya geçelim. İlk önce açıklamayı okuyalım. Aşağıdaki cümleleri okuyalım. Noktalama işaretlerini koyalım.
İşaretleyelim demiş. Ee, çocuklar e, biz üç tane noktalama işareti öğrenmiştik. Nokta, soru işareti ve ünlem. Biz noktayı e, tamamlanmış cümlelerin sonunda kullanıyoruz. Soru işaretini ise soru bildiren cümlelerde kullanıyoruz. Ünlem işaretini ise duygularımızı belirten, işte sevgi, özlem, e, kızgınlık, üzüntü. Bunun dışında uyarılarda da kullanıyoruz. E, yine e, çocuklar e, birine seslenirken e, hitaplarda da biz ünlem işaretini kullanıyoruz. Şimdi cümleleri birlikte okuyalım. İmdat, yetişin, yangın var. Bakın burada bir yardım istiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Ünlem işaretini kullanabiliriz. Hemen işaretleyelim. İkinci cümleye bakalım. Çetin muz kabuğuna basınca düştü. Bakın burada bir cümle var. Tamamlanmış bir cümle. Sonuna nokta koyuyoruz. Hemen noktayı işaretledim. Dikkat, dikkat, kamyon çıkabilir. Bakın burada da dikkat görüyorsunuz. Burada da ne yapıyor aslında? Uyarı var. O yüzden ünlem işareti kullanması lazım. Hemen ünlemi de işaretleyelim. Ördek köpeği görünce ne yapacağını şaşırdı. Bakın yine burada bir tamamlanmış bir cümle var. Nokta koydum. Noktayı işaretliyorum. Altın yumurtlayan tavuğu kime satmış? Bakın burada e, bir soru cümlesi var çocuklar. O yüzden soru işareti kullanıyoruz. Zaten soru cümlesi varsa cevabını da verebiliriz. Altın yumurtlayan tavuğu kime satmış? İşte Ahmet'e satmış, Hasan'a satmış diyebiliriz. Soru işaretini işaretledim. Şurada bakın. Devam ediyorum. Babam elma ağacının dallarını, bu da da bakın burada da bir cümle var tamamlanmış. Nokta koydum, işaretliyorum. Diğer cümleye geçelim. Yaşasın, yarın okullar tatilmiş. Bakın burada da bir sevinç var aslında. Yaşasın görüyorsunuz. O yüzden ünlem işaretini koydum. Hemen işaretliyorum. Diğer cümleye bakalım. Sevgili anneciğim, seni çok özledim. Bakın burada da bir duygu belirtiyor aslında. E, annesine hitap ediyor. Annesine sesleniyor. O yüzden buna da ünlem işareti koydum. Yine ünlemi işaretliyorum. Bakın burada gösterdim. Son cümle, uzun zamandır Ayla'yı görmedim. Bu da bakın tamamlanmış bir cümle. Yine noktamızı koyduk. Evet, bakın bu şekilde olacak. Evet, B'ye geçelim. Aşağıdaki kelimeleri okuyalım. Noktalı yerlere uygun kelimeyi yazalım. Uygun kelimelerden de bakın için, fakat ve çünkü bu kelimelerden uygun olanı yazmamız gerekiyor. Çocuklar burada deneyerek de aslında yapabilirsiniz hangisi uygunsa. Patates kızartmasını sevmiyorum. Nokta nokta yağda kızartılıyor. Bakın sırayla deneyelim isterseniz. Patates kızartmasını sevmiyorum. İçin yağda kızartılıyor. Bakın olmadı. Patates kızartmasını sevmiyorum. Fakat yağda kızartılıyor.
Ee, bu da çok uygun düşmedi. Patates kızartmasını sevmiyorum. Çünkü yağda kızartılıyor. Bakın çünkü daha uygun oldu. O yüzden çünkü yazdım. Kırmızı ışıkta nokta nokta polis şoföre ceza yazdı. Bakın kırmızı ışıkta geçtiği için. Bakın birinci cümlede olduğu gibi tek tek deneyebilirsiniz aslında. Diğerleri çünkü uygun gelmeyecektir. Kırmızı ışıkta geçtiği fakat polise polis şoförü ceza yazdı olmadı. Kırmızı ışıkta geçtiği çünkü polis şoföre ceza yazdı. Bakın yine olmadı. En uygunu için. Üçüncü cümle Sevda geleceğini söylemişti. Nokta nokta gelmedi. Bakın buraya da fakat daha uygun geldi. Fakat yazdım. Dedem, diğer cümle, dedem yumurtlamadığı nokta nokta tavuğu sattı. Dedem yumurtlamadığı için tavuğu sattı olması lazım. İçin kullandım. Diğer cümle pazar günü parka gidemedik nokta nokta yağmur yağıyordu. Bakın buraya da çünkü daha uygun sanki. Çünkü yazdım. Diğer son cümlem, diğer cümlem Hüseyin'i aradım. Nokta nokta telefonu açmadı. Hüseyin'i aradım. Fakat telefonu açmadı. Evet, bu şekilde olması gerekiyor.